Sosyal medya içerikleri tüketicilerin alışveriş tercihlerinde her geçen gün daha etkili hale geliyor. Instagram alışverişte diğer sosyal medya kanallarından sıyrılıyor. Araştırma şirketi GfK'nın online alışveriş alışkanlıkları araştırmasına göre sosyal medya platformlarından yapılan alışverişlerin %58'i Instagram üzerinden gerçekleşiyor.
Sosyal medya kanallarıyla alışveriş yapanların sayısı her geçen gün artıyor. Tüketicilerin kimi internet sitelerinden ürün satın almayı tercih ederken, kimi ise ünlü isimlerin veya influencerların yönlendirdiği linklere tıklayarak alışveriş yapmayı tercih ediyor.
İnternetten alışveriş yapıyorum. Instagram linklerini de kullanıyorum.
Influencerların attığı linklerden alışveriş yapıyorum. Oradaki sitelerden açıkçası güveniyorum.
İnternetten alışveriş yapıyorum. Genelde kıyafet alıyorum. Instagram'daki linkleri de takip ediyorum. Oradan da alışveriş yapıyorum.
Her 5 kişiden biri Instagram'daki influencer ya da ünlü kişilerin yönlendirdiği linklerden